Olarak bugün Uşak Tabip Odası'nı ziyarete geldik. Benle birlikte Doktor Fatih Sürenkök, o da Merkez Konseyi üyesi. Sayın Başkan bizi Uşak'a davet etti. Biz de bu daveti büyük bir memnuniyetle kabul ettik. Çünkü bu davette bizi Uşak'taki hekimlerle buluşturacağını başkan söyledi. Bu zaten bizim her zaman arzu ettiğimiz bir şeydi. Buraya geldiğimiz zaman daha iyisini bulduk. Çünkü sadece hekimler değil, birçok sivil toplum örgütü yöneticisi, birçok meslek örgütü yöneticisiyle de burada bir arada olma fırsatı bulduk. Bu da tabii ayrıca bir güzellik çünkü bu tür örgütlerin bir arada olması ve bir işleri bir takım birlikte yapmaları güçlerimize güç katıyor. Ve Uşak'ta bu güzel birlikteliği, bu güzel ortaklığın güzel bir örneğini gördük. Buradan sonra da Uşak'taki hekim arkadaşlarımızla yine birlikte olacağız. Türk Tabipleri Birliği olarak bu ziyaretleri çok önemsiyoruz. Çünkü Türk Tabipleri Birliği'nin iki arzusu var. Bunlardan birisi iyi bir sağlık ortamı yaratmak. Öncelikli olarak elbette ki hastalarımızın sağlığını ön plana çıkartıyoruz. Onların iyi bir sağlık hizmetini almasını istiyoruz. Bunun yanında da tabii ikinci olarak da bu hizmeti veren sağlık çalışanlarının, başta hekimler olmak üzere çalışma ortamlarının ve özlük haklarının da hekim onuruna yaraşır şekilde olmasını istiyoruz. Türk Tabipleri Birliği birçok konuda bu şimdiki sağlıkta dönüşüm programına karşı çıkmıştır. Bu karşı çıkmayı da sürdürecektir. Çünkü bu özelleştirme olarak hepimizin gördüğü sağlıkta dönüşüm maalesef ülkedeki sağlık hizmetlerini daha iyi tarafa doğru götürmüyor. <clears throat> Şunu hep beraber görüyoruz ki evet, bu dönüşümle birlikte ilk başta bir hasta memnuniyeti yaratıldı. Hekime ulaşmak, ilaca ulaşmak kolaylaşınca bu hastaların hoşuna gitti ama <clears throat> şimdiki ortamda gördüğümüz şudur ki hastalar evet hekime gidiyorlar ama tedavi olamıyorlar. İkincisi de gene hepiniz mutlaka izliyorsunuzdur. Hastaların cebinden sağlık için gittikçe daha fazla para çıkmaya başladı. Arkasının da geleceği ortada. <clears throat> Gündemde bu katkı ve katılım paylarının arttırılması ki en son zaten özel hastanelerdeki bu katılım payı %200'e kadar çıkartıldı. Önümüzde bir ek sigorta veya tamamlayıcı sigorta diye andığımız gene insanların cebinden daha fazla para vererek sağlığa ulaşacağı bir sistem duruyor. Dolayısıyla bu oluşan sistemin hastaların <clears throat> yararına olmadığı ortada. Zaten özelleştirilen bir sistemde maalesef bu sistemin parasını ödemesi gereken birisi gerekiyor. O da gözüken o ki hastalarımız oluyor. Onun için bu sisteme hastalarımız açısından karşı çıkmaya devam edeceğiz. Bizim tabii diğer yandan da ilgilendiğimiz hekimlerin tarafı. Sistemle birlikte hekimler mutsuz. Türkiye'nin her yerini dolaşıyoruz. Maalesef Türkiye'nin her yerindeki hekimler ve diğer sağlık çalışanları mutsuz. Mutsuzluğun birçok boyutu var. Bunların başında maalesef şiddet geliyor.
Eğer hatırlarsanız mecliste bir sağlıkta şiddeti araştırma komisyonu kuruldu. Bu komisyon raporunu aşağı yukarı bir 6 ay önce yayınladı ve o rapor net olarak sağlıkta şiddetin arttığını gösterdi ve bu sağlıkta dönüşümle birlikte bu şiddetin arttığını da rapor ayrıca kanıtlamış oldu ve nedenlerini saydığı zaman da şiddetteki artışın sağlık politikalarının burada birebir sorumlu olduğunda, performans sisteminin, hastalara ayrılan sürenin kısa olmasının, acil servislerdeki yığılmanın hepsinin şiddeti arttırdığını gösterdi. Bununla ilgili bir adım atılması için Türk Tabipleri Birliği, tabip odalarıyla birlikte görüşmelerini ve çabalarını sürdürüyor ama maalesef şiddet Türk Tabipleri Birliği'nin ve hekimlerin gündeminde birinci sırayı almaya devam ediyor. İkinci tabii Türk Tabipleri Birliği'nin önemli bir gündem maddesi sağlık ortamının içinde bulunduğu, hekimlerin içinde bulunduğu ortam. Demin hekimler mutsuz diye söylemiştim. Hakikaten hekimlerin birinci mutsuzluğu yaptıkları hekimlik hizmetinden memnun değiller. Hastaya 5 dakika ayırmaktan dolayı hekimler mutlu değiller. Hekimler hastalarına daha iyi hizmet vermek istiyorlar. Hekimler onlara layık oldukları şekilde hizmet vermek istiyorlar. Ama maalesef hekimlerin başına dayatılan bu performans sistemi hekimleri daha fazla hasta bakmaya zorluyor, daha fazla ameliyat yapmaya zorluyor. Bu da verilen sağlık hizmetinin kalitesini maalesef bozuyor. Bununla ilgili de adımlarımız ve çalışmalarımız devam ediyor. Gene hekimlerin mutsuzluğunda tabii ki bu performans sistemiyle bağlantılı olarak aldıkları ücret geliyor. Maalesef sürekli olarak basında abartılı rakamlar söyleniyor. Bunların hiçbirinin doğru olmadığını sizler de eğer yakınınızda olan hekimlere sorarsanız öğrenebilirsiniz. Ama esas önemli sorun da bu alınan paranın, performans adında alınan paranın hastalanıldığı zaman, yıllık izne çıkıldığı zaman, raporlu olunduğu zaman, kongre edildiği zaman alınmıyor olması ve daha da kötüsü de bunun emekliliğe yansımıyor olması. Hekimler geleceklerinden hakikaten kuşku duyuyorlar, gelecekleriyle ilgili sorunlarını net olarak görüyorlar. Emeklilik günlerinin rahat geçmeyeceğinin endişesini yaşıyorlar. Üstelik de bu performans sisteminin de devam etmeyeceği kuşkusu da hekimlerin hepsinde mevcut.